Birkaç sözüm var. Bu yıl şiir, resim kompozisyonda ilçe dereceleri, futbol, masa tenisi, satrançta il dereceleri, güreşte il, ilçe, bölge dereceleri elde ettiniz. Güreşte il, ilçe ve bölge dereceleri elde ettiniz. Hatta Türkiye beşinciliği elde ettiniz. Bundan sonraki yaşamınızda hayata atılacaksınız. Sizi üniversite eğitimi bekliyor. Sevgili gençler, size birkaç öğüdüm var. Başarısızlığı asla kabul etmeyeceksiniz. Planlı ve düzenli olacaksınız. Mücadeleci olacaksınız. Asla pes etmeyeceksiniz. Sevgi, barışlı olacaksınız. Mutlu olacaksınız. Mutlu edeceksiniz. Pozitif olacaksınız. Herkesi pozitif düşündüreceksiniz. Kin, garez, haset gibi duygulardan mutlaka uzak duracaksınız. Merhametli olacaksınız. İyilik yapacaksınız ve iyilikle karşılayacaksınız. Dürüst ve erdemli olacaksınız. Kendiniz olacaksınız, başkası olmayacaksınız. Vatanınızı, bayrağınızı ve milletinizi çok seveceksiniz. Bu uğurda gerekirse canınızı vereceksiniz. Sevgili evlatlarım, yolunuz ve bahtınız açık olsun.